Bizlerin, <laughs> bizlerin, sizlerin bir hafta önceden bildiği sürpriz, tırnak içinde sürpriz evlilik teklifi <laughs> dün gerçekleşti.
Gerçekleşti. O nasıl sürpriz oluyor?
Ajandayı biz biliyorduk.
<laughs> Yedi gün önce söyledik.
on dört Şubat ajandası. Tabii yedi gün önce konuştuk bu masada.
Evet.
Oğuzhan Koç efendim Demet Özdemir'e evlenme teklifi etti. Evlenme teklifi Oğuzhan'ın Demet için organize ettiği bir e, kutlamada gerçekleşti. Bir organizasyonda gerçekleşti. Oğuzhan Sakiler grubunun şarkısı Dünyadan Uzak eşliğinde Demet'e evlenme teklifi etti ve ondan da evet yanıtını aldı. Çiftimiz hatırlarsanız bir yıllık ilişkinin ardından geçen aralığın son günlerinde ayrılık kararı almışlardı. Bir ay, bir buçuk ay değil mi ayrı kaldıktan sonra barıştılar.
Evet, evet, o kadar.
Yani Demet'in aslında tıpkı filminin ismi gibi aşk taktiği tuttu diyebilir miyiz?
Ee, Hakan Genç'in hafta sonu röportajlarından birinde, işte son Demet'le yaptığı röportajda aşkta taktik yapar mısınız diyor. Orayı böyle bir güzel geçirmiş.
Önce yapmam diyor, sonra yapmayan var mıdır diyor.
Ee, önce yapmam diyor, olabilir diyor. Evet. Şimdi m, taktik deyince, kısa bir ayrılık yaşayınca hemen arkasından da bir evlilik teklifi gelince insanın aklına şu geliyor. Ayrılığın sebebi Oğuzhan Koç'un, bugüne kadar evlilikten hep kaçan Oğuzhan Koç'un acaba evlilik teklifini bir türlü etmemesi miydi? Çünkü kızlar hep oralarda bir taktik bitirip yapar ya biz kızlar.
Tabii Müge, aynı yöne bakıyor musun?
Yani hepimizi içine katarak söylüyoruz.
Beraber olduğun, yola çıkacağın insanla aynı yöne bakıyor musun?
Tabii. Tabii.
Sen aile kurmak istersin, evlenmek istersin ama o der ki ben evlilik insanı değilim, evlilik hiç bana göre değil der.
Daha vakit yok der. Tabii.
O zaman da ne yaparsın? E, fazla da uzatmayalım, bitirelim dersin.
Aynen.
Böyle bir restleşme olmuş olabilir.
Deme hakkı vardır.
Ben bitiriyorum demiş olabilir ama Oğuzhan ne yaptı?
Ona benziyor.
Onu evlilik teklifiye giderek gönlünü almayı başardı.
Biz seninle her zaman e, sadece biz değil seyirciler de bilir. İlişki uzmanlarına zaman zaman sorduğumuzda onlar da benzer şeyler söylüyorlar. Bazı erkekler uzun ilişkilerden çıktıktan sonra beş sene sürüyor, yedi sene sürüyor, sekiz sene sürüyor, ayrılıyorlar. Sonra beraber oldukları kadınlara çok hızlı evlilik teklif ediyorlar. Buradaki şey nedir acaba? Bir öncekinin pişmanlığı mı, bir öncekinin nispet mi?
E, evlilik,
Aradığını nerede bulduğuna da bağlı tabii yani.
evlilik teklifi içinden gelerek mi ediyor? Yoksa süreç onu oraya sürüklediği için mi? Ben böyle dayatma, zorlama, şartlarla yapılan işlere pek sıcak bakmam.
Evet evet tabii.
Bunu yaparsan bu olacak, böyle olmazsa ben yokum filan. Böyle şartlar oldu mu bana bütün büyü bozuluyormuş gibi geliyor.
Rest çektin mi?
Şimdi onlar için söylemiyorum ama genelde şöyle oluyor.
Evet.
Birçok ünlü erkek için baktığımız zaman Müge, yedi sekiz yıl bir kızla flört ediyor.
Evet.
O kızla davetlere katılıyor, düğünlere gidiyor. O kıza mikrofon uzatıldığında, evlilik sorulduğunda kız çocuğun gözünün içine bakıyor ki o cevap versin diye.
Hemen adam kaçıyor.
Kemküm ediyor kız. Oğlan zaten Behlül kaçar deyip arkasına bakmadan kaçıyor. E sonra geliyor o adam o kızı aydan ayrılıyor. yedi sekiz yıl ya, bak az buz değil.
Evet, evet, evet. Çok uzun zamanlar.
Bir kızdan ayrılıyor. altı ayda yedi ayda tanıdığı, tanıştığı insanla nikah masasına oturuyor.
Sonra?
E bu diğer kıza haksızlık değil mi?
Şimdi, evet, şimdi e, tabii şöyle hayatınızda alacağınız en mutlu anlar, en mutlu kararlardan bir tanesi.
O da istiyordu evlenmeyi.
Ne ayrılık var, ne yani hani ayrılık kararı alırken insan bunalımlara girer ama böyle evlilik, aşk kararı alırken ve bu konuda size soru sorulurken e, en güzel şey olumlu cevap verirsin, neşelenirsin, ayakların yerden kesilir. O konuya böyle sıkıntılı giriyorsan, e, evet su gibi su akar yolunu bulur şeklinde böyle bir şeyimiz de var, sözümüz de var.
Hep derim. Bir şey su gibi akacak böyle. Söz de vardır zaten.
Ona uygun şimdi ister istemez ne kadar bir kenara koysanız da hani artık eskide kaldı deseniz de aklıma Oğuzhan Koç'un daha önce evlilikten altı yıla yakın kaçması geliyor.
Yağmur. Yağmur Tanrı sevsin geliyor. yedi yıl mı artık?
Yağmur Tanrı sevsin geliyor.
altı yıldan bile fazla sürmüştü gerçekten.
altı yıl. Çünkü ne zaman evlilikle ilgili sorular sorulsa demek ki o zaman zamanı değilmiş.
Evet.
Yani
Peki şunu da sana sormak istiyorum. Sevgiliyken anlaşmazlık yaşıyorsun. Defalarca kez ayrılıyorsun. Bu evlenince o krizler bitiyor mu? Fikir ayrılıkları bitiyor mu?
çarpı iki.
Hayır, tam tersi, aynı çatının altına girdiği zaman çarpı iki.
Çarpı iki. Şöyle e, flört ederken ki e, tartışmalara bakın. Yani baktığınızda ya bu evlenince biraz daha artacak ama ben bunu kaldırabilir miyim? İlişki kaldırabilir mi? O da beni kaldırabilir mi? Bu testten geçiriyorsanız hiç problem yok ama çarpı iki ya da çarpı üç olabiliyor. Dediğin gibi restleşme, inat, çevrenin dolduruşu, bu çift için söylemiyoruz.
Baskı. Baskı. Bu çift için söylemiyoruz, onu söylüyoruz.
Ünlüler dünyasında, evet ünlüler dünyasında öyle evlilikler, aşklar ve ilişkiler var.
Genel konuşuyoruz.
Nasıl başlıyorsa, aa, Burcu Esmersoy söylemişti. Bir buçuk yıl sonra Berk Suya Batmaz'la evliliğini bitirirken e, başlangıçtaki sorunlar neyse ayrılık ve bitiş nedeni de o oldu demişti.
Bitiş nedeni o. Odur.
Gerçekten başta anlaşamadıkları konu onları bir sona sürüklemişti.
Bu çiftle ilgili geçtiğimiz günlerde bir iddia daha ortaya gelmişti efendim, atılmıştı. Ayrılık nedenleriyle ilgili olarak e, Oğuzhan, Oğuzhan Koç'un Demet'i Aşk Taktikleri filmindeki rol arkadaşı Şükrü Özyıldız'dan kıskandığı, yakınlaşma sahnelerinden rahatsız olduğu iddiası gündeme gelmişti ama E, baktığın noktada evlenme teklif ettiğine göre pek bir rahatsızlık, pek bir sıkıntı da yok. O sıkıntıları en azından, evet o sahneler duruyor, en azından aşılmış gibi geliyor.
O sahneler duruyor. Evet.
E, bizim herhalde o kulağımıza gelen dedikodular doğruydu. Evlilik çıkmazına girdiler. Biri evlenmeyi çok istiyor, diğeri de ben evlilik insanı değilim noktasındaydı.
Evet. Evet ama şöyle de bir şey var. Erkekleri bu noktaya sürüklemek çok tehlikeli hanımlar.
Aa, tabii.
Ya evlenirsin ya da benden ayrılırsın demek çok dönse de tehlike, gitse de kayıp zaten yani. Hani sevdiğiniz bir insan ellerinizden gidiyor ama e, ya da adamın kadını bu noktaya sürüklemesi. Yani herhangi bir konuda ya o ya ben, ya o durum ya bu durum demek o seçeneği dayatan kişiye sonunda mutluluk getirmiyor.
Peki bir şey soracağım. Bir erkeği nikah masasına oturtturmak, bir erkeği evliliğe ikna etmek bir başarı mı?
Hayır değil.
Yani bir de bunu böyle bir başarı olarak gören var.
Hayır hayır hiç.
Şşt, bak eski sevgili sen X, sen Y, senle on yıl çıktı, senle yedi yıl çıktı ama benle evleniyor.
Hayır hiç değil. Değil. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Bak bana evlenme teklif etti. Hemen de pozumu da vereyim, yüzüğümü de göstereyim. Ben kazandım. Bir de bunu anlamıyorum.
Bence, bence evet e, hani kazandım, ben ona sahip oldum diyenler e, işi biraz zamana bırakmalılar.
Ben kazandım.
Belki de onlar ayrılarak birbirlerinden kurtuldular.
Evet.
Öyle de bir durum var yani.
Şimdi sizler hemen hatırlatmalara
Ama kariyer bu değil. Kariyer evlilik değil.
değil.
Kariyer başka şeyler yani.
E, yüzüğü de incelemeye alacağız, değil mi? Sanki benimkinden hallice gibi. <laughs> Ciddi misin?
Bir taş daha koy seninkinin yanına.
O kadar mı küçük benimki?
Hayır, se Hayır. <laughs> Bak şimdi benim Metin'in karşısında niye zor duruma?
<laughs>
Metin benimle alakası yok.
Ay yok, bayağı şimdi <laughs> benim gözler bozulmuş. Ben uzağı zaten göremiyorum. Şöyle bir dönünce
Ben dün bununla baktım şekerim. Bak gözlüklü.
senin ciğercinin tek taşının çeyreği diyeyim sana ben.
Hayır, o kadar da değil, abartma.
Daha mı ufak?
Seninkinin üst, yanına bir tane daha koy, tamamdır.
Hmm, anladım. Bayağı ufak diyorsun.
Çünkü kenarında montürü de.
<laughs>
E, fakat Hadise'nin yüzüğüyle üç milyon T L olduğu iddia edilen yüzükle benzetildi ama bence benziyor mu?
Kıyaslarsak bakalım. Hayır, hiç benzemiyor.
Benzemiyor. Hadise'ninki biraz daha büyük. Hadise'nin kenarlarındaki taşlar da büyük.
Hadi seninki bayağı büyük.
Evet.
Bu arada e, insanlar şu an izleyenler de bizi daha da geçmişe götürmüşler. Müge, biz Yağmur Tanrı sevsin diyor dedik ama Zeynep Koçak'la on yıl bir beraberliği olmuştu, hatırlayın.
Hı. Aa, evet. Zeynep Koçak da e, ayrılırken böyle bir e, atarlar giderler.
Hatta mail atarak, mail yoluyla ayrılmıştı.
Evet.
Kızdan da mail yoluyla ayrılmıştı diye.
Evet. O zamanlar mail vardı hayatım.
Ve o kızdan ne kadar üzülmüştü. Acaba Zeynep'in bir arkadaşı mı yazıyor şu anda bize? <laughs> Bayağı üzülmüştü diye de not düşmüş.
Üzülmüştü. Bir açıklaması vardı. Birkaç pozu vardı ve maili hatırlıyorum. O zamanlar mail gelirdi.
Evet.
Şimdi sosyal medya bu kadar güçlü kuvvetli değildi.
O kadar o kadar eski yani mail gelirdi <laughs> diyoruz onların ilişkisi de.
<laughs> Onun öncesi fax geliyordu hatırlarsın.
<laughs> Doğru, doğru, faksın başında bekliyorduk böyle. Değil mi? O bir bip sesini veriyordu, çıkmaya başlıyordu.
Dıt dıt, bir de kağıt tükenirdi, bir kesilirdi, sinir basardı.
Ay sinir olurdum. <laughs>
<laughs> Evet.
E, ben yağmurcuyum diye yazmış bir izleyicimiz. E, Demet çok baskın, çok havalı, çok da karizmatik. Bilmiyorum ama sanki bana gitmeyecek gibi geliyor bu ilişki demiş Merve Hanım yazmış. Bakalım onlar e, inişli çıkışlı bir ilişki yaşıyorlar bir yıldır, değil mi? Kaç kere ayrılma barışma haberleri yapıldı. Her seferinde de yalanlıyorlardı ta ki geçen aralığa kadar.
Ee, bu yüzük takma merasimi, küçük bir tören, bir otelde. Yanlarında acaba hani böyle çok yakınları falan var mı? Eser Yenenler'le Berfu Yenenler bir otelde on dört Şubat Sevgililer Günü'nü kutluyorlardı.
Herkes.
İbrahim Büyükak da, e, onlar da şimdi on dört Şubat nedeniyle herkes kendi eşiyle, sevgilisiyle vakit geçireceği için yanlarında değillerdir. Belki anneleri babaları vardır.
Bir de ben böyle bir on dört Şubat'lara bir anlam yükleniyor ya işte. O gün işte çok özel olmalı. O gün ona evlenme teklifi etmeliyim. O gün ona tek taş almalıyım. Ya on dört Şubat değil on beş Şubat olsa belki daha anlamlı olacak. Bir de onun evlenme teklifi alacağını biz bir hafta önce bu masada paylaştık.
Herkes <laughs> herkes biliyor.
Hatta şöyle paylaştık. Oğuzhan Koç sevgilisi, yeniden barıştığı sevgilisi Demet Özdemir'e on dört Şubat'ta düzenleyeceği bir organizasyonda, arkadaşlarının da olacağı bir organizasyonda evlenme teklifi edecek. Ben dedim ki hatta sana, ya o teklif gelmezse kız için büyük hayal kırıklığı.
Evet evet. Burada söyledik ya, biz mi bozduk şimdi tek?
Ama bu teklifi bilmek de o kadar rahatsız edici bir şey ki her an ne zaman gelecek. Bir de yani o heyecanı daha azaltmıyor mu?
Bence gayet iyi biliyordu. Organizasyon falan yapılmıştı.
Keşke on dört olmasaydı on beş olsaydı, o zaman belki daha büyük heyecan yaşayacaktı kız.
Evet. Tabii röportajında da ne diyordu zaten? İşime aşığım. Şu an hayatınızda biri var mı diyor. Pazar günü çıkan röportajda Hakan Gence Demet Özdemir'e diyor ki şu an hayatınızda biri var mı diyor.
Ha, doğru.
Bakın pazar günü, pazartesi günü de evlilik teklifi alacak yüzükle. İşime aşığım diyor. Hani röportaj birkaç gün önceden yapılmış olsa da gene arada en fazla bir dört gün beş gün var.
Vallahi Müge, bu cephede birileri gayet güzel çalışmış. Ben sana öyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Ee, evlen barışma haberleri güzel yayıldı. Mehmet yazmıştı zaten.
Evet.
Ben ihtimal bile vermiyordum çünkü onların açıklaması bu kez kesin bitti.
Ben de vermedim. Çok kesin.
Buradan geri dönüş yok noktasındaydı.
Yok. Ne oldu ki geri dönüş yok yani?
Sonra on dört Şubat evlilik teklifi daha on dört Şubat'a bir hafta varken güzel servis edildi. Fotoğraflar, nişan ve şey pardon yüzük takma merasimleri falan onlar da servis edildi.
Evet.
Bakalım sırayla böyle ajandada daha neler var acaba?
Neler var ama ben e, Oğuzhan Koç şimdi bizim gözümüzde son derece üretici, yaratıcı, romantik, o şahane şarkılara imza atan bir kalem.
Tabii.
E, on dört Şubat yerine başka bir gün, Sakiler'in şarkısı yerine kendinin o güne özel bestelediği bir şey falan, daha böyle üst yukarıda şeyler beklerken klasik bir şey geldi.
Onu diyorum sana ben. Kesinlikle. Klasik on dört Şubat'ta aynı metinlerdeki gibi, geçen hafta yazılan metinlerdeki gibi öyle bir organizasyon oldu.
Evet, <laughs> evet, kesinlikle.
Bağlı kalındı yani programa.